Arkadaşlar merhaba, şu anda Taksim meydandayız. Şu anda Taksim'i size canlı canlı gösteriyorum. Bugün ayın yirmi beşi, çarşamba günü. Saat on bir buçuğa geliyor. Canlı canlı size Taksim meydanını göstermeye çalışacağım. Yani aslında baktığınız zaman tabii ki biraz videolar sürekli hep aynı şeyi gösteriyor. Haklısınız ama maalesef burası sokak. Yani sokaklarda her gün yeni bir pasta tarifi yapıp video çekemiyoruz. Yani sorunlar belli, sebepler belli, nedenler belli. Tabii ki farklı konularda kurtulmaya ihtiyacı olan insanlar da var. Ama tabii ki başarmakla mükellef olduğumuz konular da var. Biz elimizden geldiğince mücadele etmeye çalışıyoruz. Öyle söyleyeyim. Burada başarabilirsek ne ala bize. Yani bir nebze olsun farkındalık açısından şu anda size yansıtıyorum. Burası Taksim. Yani bildiğiniz sanki savaşan askerler cepheden gelmiş, Taksim'e yığılmış, Aksaray'a yığılmış. İnşallah yarın öbür gün bu içimize soktuğumuz, yemek verdiğimiz, bizlere yani gerçekten minnettar olması gereken insanlar cephe alıp örgüt kurup bizlere karşı savaş başlatmaz. Yani bunlar olası teori, olası gerçeklik ama İnşallah olmaz bunlar. Ben yanılırım. Çünkü hiç kimse gelip de bizim ülkemizde bu terbiyesizlikleri yapamaz. Ama başarmak zorundayız arkadaşlar. Ben başka da alternatifimizin olacağını zannetmiyorum. Burası The Marmara. Bu da Taksim Anıtı arkadaşlar.
Biraz yorgunum, hastayım, hakkınızı helal edin. Yani dün burnum kanadı. Bir de ufaktan böyle baş dönmesi gibi şeyler oluyor. Bilmiyorum neden böyle bir şey oluyor. İnşallah beynimde bir sıkıntı yoktur. Çok aşırı derece kafaya takıyorum demek ki bazı şeyleri. Sinir stres yapıyorum. Ama başaracağız arkadaşlar. Başka alternatifimiz yok. Sizleri de seviyorum. Yani inşallah başarırız arkadaşlar.